Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde çok keyifli, çok eğlenceli bir çalışma yapacağız. Hemen çalışmamızı size anlatayım. Şu şekilde 5 santime 5 santim küplerim var. Küplerimin bir tanesini boyamadım, bir tanesini boyadım. Açık renge boyadım. Sebebi üzerine açık renk bir kağıt uygulayacağım. Kağıt dekupaj yapacağız. Kağıt dekupaj için dekupaj tutkalını kullanacağım. Şu şekilde Sosyopix'ten çıkarttığım fotoğraflarım var. Bu fotoğraflar kalın olduğu için küpümü boyamadım. Bu küpümün üzerine uygulayacağım ve bu fotoğraflarımı uygularken de tutkaldan yardım alacağım. Boyadığım küpün üzerine de 5 santime 5 santim olarak ayarlayıp çıktısını aldım. Şöyle şekiller var. Biraz kendimi yansıttığını düşündüm. Biraz da bana motivasyon sağlayacağını düşündüm. Renkli küpümün üzerine de bunu uygulayacağım. Uygularken şu şekilde bir fırça kullanacağım. Tutkal fırçasıdır. Ve kesmek için de makas kullanacağım. Haydi yapım aşamasına geçelim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Keyifli seyirler dilerim. Fotoğraflarımın boyutlarını ayarlayarak kesim işlemlerini yapacağım. Şöyle üzerine koyalım. Kenarından çizelim. Evet, tutkalımızı sürmeye başlıyoruz. Bir parça alıyoruz, yüzeye uyguluyoruz. Bir tane fotoğrafımızı yerleştiriyoruz ve yapıştırma işlemini yapıyoruz. Çok az bir süre bu şekilde bekleyelim. Sonra diğer yüzeye geçelim.
Evet, birinci çalışmamız hazır durumda. Birinci çalışmamızı kurumaya bırakıyorum. İkinci çalışmamıza geçiyorum. Kuruduktan sonra tekrar yakından inceleyeceğiz. İkinci çalışmamızın kesim işlemlerini yapıyorum. Dekupaj tutkalımızı çalkaladık. Bir parça karton tabağımıza döktük. Ve biraz buradan dekupaj tutkalı alarak objemizin üzerine sürüyoruz. Yeterince sürdükten sonra kestiğimiz kağıtları buraya yapıştırıyoruz. Kağıdımızı tam oturtturduktan sonra tekrar bir parça dekupaj tutkalımızdan alıyoruz ve hafifçe üzerinden geçiyoruz. Burada boyamız akabilir. Çünkü kopya kağıdı olduğu için ve püskürtmeli bir yazıcı olduğu için akması çok normal. Dilerseniz özel kağıtların çıktısını özel işçilerden alabilirsiniz. Bu şekilde benim işimi görüyor. Ben bu şekilde yapıyorum. Size de bilgi vermiş olayım. Bu işlem bu kadar arkadaşlar. Ben diğer kısımlarını yaptım. Aynı işlemleri uyguladım. Ve çalışmamızı bitirdik. Fazla kalan kısımları kesebiliriz veya dekupaj tutkalarıyla iyice yapıştırabiliriz. Hem kağıdın zarar görmemesi için hem de dış yüzeyin parlak görünmesi için vernik uygulaması yapıyorum. Başta malzemeler arasında saymamıştım verniği. Hemen araya ekliyor olayım.
Kuru eskitme için bunu kullanacağım. Bir peçeteye ihtiyacımız var. Evet, kuru eskitme fırçasıyla kenarlarını süpürdüm. Böyle bir renklendirme oldu aslında. Eskitme diyemeyiz bu çalışmaya. Eskitme fırçasıyla süpürme işlemi diyebiliriz. Bir bütünlük sağlamak istedim ve köşelerine bir boyut katmak istedim. Çalışmaların ikisini de yakından inceleyelim. Bir fotoğraf küpü oluşturdum. Burada ise bir motivasyon küpü oluşturdum. Kenarlarını parlak bir renkle süpürdüm. Bunları masa üzerinde dekor olarak kullanabilirsiniz. Böyle 5'er 6'şer tane yapıp şekiller verebilirsiniz. Üst üste koyabilirsiniz. Veya dilerseniz çocuklarınızın öğrenmesine yardımcı olması için üzerine rakamların, harflerin, meyvelerin, sebzelerin olduğu veya İngilizce kelimelerin olduğu küpler oluşturabilirsiniz. Dilerseniz şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela şöyle bir mum koyarsınız ve mumluk olarak kullanabilirsiniz. Yine şöyle özel günlerinizde şu şekilde yapabilirsiniz. Fikir vermesi benden, yapması sizden. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, mutlulukla kalın.